Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz derecede kolay ve pratik bir poğaça tarifi veriyorum. Bolca yapın, atın buzluğa, istediğiniz zaman çıkartın, dilimleyin ve pişirin. Çay demleninceye kadar bir tepsi poğaçanız hazır olur. Şimdi dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapılışına başlayayım. İlk olarak yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ alalım. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 150 mililitre. Aynı ölçüdeki çay bardağı ile yoğurt ekleyelim. 50 gram erimiş tereyağı ekleyelim. İsterseniz aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Eğer çok fazla toz şekerin tadını, yani tatlı tadını almak istemiyorsanız 1 yemek kaşığı da eklemeniz yeterli olacak. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu. 1 paket kabartma tozunu ekledikten sonra 2 yemek kaşığı sirkeyi kabartma tozunun üzerine gelecek şekilde dökelim. Böylece kabartma tozunu aktifleştirecek, köpürmeye başlayacak. Yarım demet doğranmış dereotunu da ekleyelim. Şöyle bir kabaca karıştıralım. Bu tarifim için yanıma 3,5 su bardağı un aldım. Unun tamamını kullandım. Yine her zaman dediğim gibi unu tek seferde eklemeyelim. Büyük bir kısmını ekledikten sonra biraz karıştıralım. Hamurun kıvamını kontrol edelim. Eğer gerekirse un ilavesi yapabiliriz. Her tarifte söylediğim gibi her unun markası ve kalitesi bir değildir. Sizlerin kullanacağı unun markası ve kalitesine göre miktar her zaman değişebilir. Lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurun kıvamını kontrol ettikten sonra eğer gerekirse un ilavesi yapın. Oldukça yumuşak bir poğaça hamuru hazırlayalım. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Tarifimde kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz, oldukça yumuşak bir poğaça hamuru oldu. Hamurumuzu hiç bekletmeden hemen bir poşetin ya da yağlı kağıdın üzerine bırakalım. Hamurun şeklini düzeltelim. Oklava ile dikdörtgen olacak şekilde 30-35 santim büyüklüğünde hamurumuzu açalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Ayrıca küçük bir emoji de olsa yorum yaparak bana destek olursanız ayrıca çok sevinirim. Bildirimleri açarak paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hamurumuzu merdane ile düzgün dikdörtgen şeklinde açtıktan sonra üzerine bir kase kaşar peyniri serpelim. Dilerseniz beyaz peynir ya da lor peyniri de kullanabilirsiniz. Peynirleri hamurun üzerine güzelce yaydıktan sonra rendelenmiş bir tane havucu da güzelce üzerine yayalım. Tariflerimle ilgili bütün detayları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Eğer arada unuttuğum, atladığım bir şey varsa ya da sizlerin tarifle ilgili merak ettikleriniz varsa yorum kısmına yazarak bana iletebilirsiniz. Ben gördükçe mutlaka dönüş yapıyorum. İç malzemesini hamurun üzerine güzelce yaydıktan sonra poşetin ucundan tutalım. Çok sıkı olacak şekilde hamurumuzu poşet yardımıyla rulo yapalım. Arada sıkıştıralım. Eğer gevşek olursa daha sonra şekli bozulur. İstediğimiz gibi güzel bir şekil çıkmaz. Ne kadar sıkı sararsanız o kadar güzel sonuç alırsınız.
Hamuru sıkı sıkı bir rulo yaptıktan sonra kenarlarını güzelce kapatalım, hava almasın. Güzelce poşete saralım. İsterseniz streç film de kullanabilirsiniz. Hazırladığınız poğaça hamurunu eğer aynı gün pişirecekseniz en az 1 saat buzlukta bekletmeniz gerekiyor. 1 saat buzlukta beklettikten sonra dilimleyip tepsiye yerleştirebilirsiniz. Aynı gün pişirmeyecekseniz buzlukta istediğiniz kadar kalabilir. En az 5 ay 6 aya kadar da bu hamur buzlukta bekleyebilir. İstediğiniz zaman çıkartın. Bir 10 dakika oda ısısında beklettikten sonra, yani bıçağın keseceği yumuşaklığa geldikten sonra bıçakla bir parmak arayla olacak şekilde dilimleyip tepsiye yerleştirip pişirebilirsiniz. Ben buzluğumda bu tarz tarifleri her zaman bulunduruyorum. Bazen aniden misafir geliyor. Çay demleninceye kadar hemen çıkartıyorum, dilimliyorum ve fırında pişiriyorum. Çok kolay ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de buzluğunuzda bu tarifi bulundurun. Poğaçaların şeklini düzelttikten sonra bir tane yumurtanın beyazını ve sarısını ayıralım. Sarısını üzerine sürmek için kenara bıraktım. Kestiğim poğaçaları güzelce şeklini düzelttikten sonra önce yumurta beyazına, daha sonra susama kenarlarını bulayalım. Sadece kenar kısımlarını bulayalım. Yağlı kağıt serili tepsiye aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Verdiğim bu poğaça hamurunun ölçüsünden 15 ya da 16 tane poğaça çıkıyor. İstediğiniz kadar arttırıp ölçüsünü istediğiniz kadar azaltabilirsiniz. Bu arada ben fırınımı 180 dereceye ayarladım. Şu anda ısınıyor. Isınmış olan 180 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar pişireceğim. Her fırının ısısı bir değildir. Sizler de kendi fırınınızın ısısına göre süreyi belirleyebilirsiniz. Bütün poğaçaların kenarlarını dikkatli bir şekilde önce yumurta beyazına, daha sonra susama buladıktan sonra tepsiye aralıklı yerleştirdim. Kenara ayırdığım yumurta sarısını fırça ile bütün poğaçaların üzerine sürüyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırına poğaçaları pişmeye götürüyorum. Yaklaşık 25-30 dakikada poğaçalar çok güzel pişti. İnşallah bu güzel tarifi en kısa zamanda dener ve sonuçtan memnun kalırsınız. Şimdi sizlere poğaçaların son halini, yani pişmiş halinde gösterdikten sonra videomu bitireceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.